Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde animasyon üzerinden solunum sistemini anlatmaya çalışacağım size. Biliyorsunuz vücudumuza, hücrelerimize gerekli olan oksijenin alınması ve hücrelerimizde oluşan karbondioksitin de vücuttan e, acilen atılması gerekiyor. Çünkü kanımızın pH'ının belli bir değerde tutulması gerekiyor. E, solunum organlarından bahsedelim önce. Ağız ve yutakla başlıyor. Burun boşluğu da tabii buna dahil arkadaşlar. Yutaktan sonra gırtlak, soluk borusu, bronş, bronşçuk ve alveoller olarak devam ediyor. Solunum organımız bizim akciğerlerimiz ve akciğerlerimiz bakın kaburga kemikleriyle korunuyor. Sağ akciğerimiz, burada da sol akciğerimiz. Kalbimiz sol akciğerimize doğru biraz yatık olarak duruyor. Şu alttaki kas yapısındaki arkadaşlar diyaframımız. Biliyorsunuz insanda kas yapılı bir diyafram var. Memelilerde daha doğrusu kas yapılı diyafram. Kas yapılı diyafram sayesinde diyaframın ve kaburga kaslarının kasılıp gevşemesi sayesinde soluk alışverişimizi sağlıyoruz. Akciğer kas yapılı değildir arkadaşlar. Süngerimsi yapıdadır. Dolayısıyla kasılıp gevşeyemez. Sağ akciğerimiz bakın üç loblu. Sol akciğerimiz ise iki loblu. Dediğim gibi kalbimiz sol akciğerimize doğru yatık bulunduğu için. Şimdi soluk borumuzdan itibaren iki kola ayrılıyor. Birisi sağ akciğere, birisi sol akciğere gidiyor. Soluk borusundan sonraki borucuklara bronş, daha incelerine de bronşçuk diyoruz. Soluk borumuzun yapısında C şeklinde bakın kıkırdak halkalar var. Bu kıkırdak halkalar sayesinde soluk borumuz yapışmadan açık bir şekilde durabiliyor. Ayrıca soluk borumuzun yapısında bağ doku, düz kas ve epitel olmak üzere sırasıyla üç katlı bir doku var. Ee, içteki epitel doku silli silindirik epitelden oluşuyor ve aralarındaki goblet hücreleri mukus salgılayarak yukarıdan aşağılara doğru gelen toz, kir, mikrobik etkenleri tutuyor. Ayrıca silli epitel sillerin sürekli yukarı hareketiyle mikrobik etkenlerin aşağılara doğru inmesi engelleniyor. Neden C şeklinde bakın? Şu açık olan tarafı, kıkırdak halkanın açık olan tarafı yemek borusuna bakan tarafı. Yani biz bir yiyeceği yutarken e, yemek borusunun esneyebilmesini de sağlıyor böylece. Evet, soluk borumuzun yapısında bakın bu şekilde kıkırdak halkalar var. Burun ve ağız boşluğuyla aldığımız hava bakın e, tek bir açıklığa, önce yutak dediğimiz açıklığa açılıyor. Yutaktan sonra önde soluk borusu, arkada yemek borusu var arkadaşlar.
Bir şeyi yerken yutma sırasında soluk borusunun ağzında gırtlak kapağı ya da epiglottis dediğimiz bir yapı var. Epiglottisle soluk borusu kapatılıyor ki yediğimiz besinler yemek borusuna aktarılabilsin. Yoksa soluk borusuna kaçarsa tehlikeli durumlar ortaya çıkabiliyor. Soluk borusuyla alınan hava bakın bronşlardan şimdi bronşçuklara doğru ilerledi. Bronşçukların ucunda alveol dediğimiz yapılar var. Alveol dediğimiz yapılar arkadaşlar tek katlı yassı epitelden oluşuyor. İnce, nemli ve yüzeyi oldukça geniş. Gaz alışverişi için bu özellikler çok çok önemli. Tüm canlılarda solunum organları bu özelliklerde, yani yüzeyi hem geniş hem ince hem de nemli. Oksijen ve e, karbondioksit alışverişi ise yine tüm canlılarda difüzyonla gerçekleşiyor. Yani gaz alışverişi sırasında A T P harcanmıyor. Alveol dediğimiz yapılar yine sadece memelilere özgü. Kas yapılı diyafram, alveol, bir de çekirdeksiz alyuvar yine memelilere özgü özellikler. Alveollerin etrafını arkadaşlar kılcallar sarıyor. Kılcallar etrafında alveol kılcalı ya da akciğer kılcalı olarak bulunuyor. Buraya gelen oksijen kılcal damara, kılcal damardaki karbondioksit alveole aktarılıyor. Şimdi nasıl aktarıldığını görelim. Bakın kılcaldan gelen e, kirli kan bu. Niye kirli? Çünkü karbondioksiti bol. Neyle geldi buraya? Kalbin sağ karıncığından çıktığı neyle? Akciğer atar damarıyla. Akciğer atar damarıyla buraya kadar geldi. Alveol kılcallarının atar damar ucu burası bakın. Kirli kan taşıyor. E, dikkat edin. Akciğere özel bir durumdu bu. Atar damarın kirli kan taşıması ve burada karbondioksitini nereye aktaracak? Alveolün içine aktaracak. Alveoldeki oksijen de kılcal damara bakın aktarıldı ve al yuvarların içine girdi. Al yuvarın rengi değişti bakın. E, temiz kan açık renkli gözükür arkadaşlar. Oksijen al yuvarların içine girdi. Yaklaşık yüzde doksan sekizlik kısmı e, al yuvarın içinde hemoglobine bağlı olarak taşınıyor çünkü. İşte yüzde ikilik küçük bir kısmı da plazmada taşınabiliyor. Al yuvarların içinde oksihemoglobin halinde dokulara kadar ne yapacak? Gidecek. Görelim tekrar. Evet, al yuvarlar oksihemoglobin şeklinde gidiyor. Şimdi karbondioksitin geçişini görüyorsunuz bakın. Karbondioksit alveolün içine girdi. Bronşçuk, bronş, soluk borusu, Gelecek şimdi bakın. Soluk borusu ağız ve burun boşluğu yoluyla dışarıya kadar gönderildi. Peki hücrelerimize ulaşan oksijen nasıl hücrelere girecek? Karbondioksit nasıl hücrelerden uzaklaşacak? Bunları da biraz sonra göreceğiz. Şimdi soluk alıp verme sırasında neler oluyor onlara bakalım. Soluk alma sırasında arkadaşlar diyafram normalde kubbe şeklindeydi. Biraz önce gördünüz. Diyafram kasılıyor ve düzleşiyor. Diyaframın kasıldığı dönemde kaburgalar arası kaslar da kasılıyor. Kaburgalar arası kasların kasılması demek kaburganın yukarıya doğru kalkması demek. Böylece göğüs kafesi genişliyor. Akciğerler üzerine yapılan basınç azaldığı için hacim olarak ne oluyor? Akciğerler artıyor. Böylece hava içeriye doğru girebiliyor. Görelim tekrar. Soluk alma, soluk verme. Şimdi soluk vermede neler oluyor? Olayların tam tersi gerçekleşiyor. Diyafram kası gevşiyor, yani kubbeleşiyor tekrar. Kaburgalar arası kaslar gevşiyor ve e, kaburgalar arası kaslar gevşeyince göğüs boşluğunun hacmi tekrar daralıyor. Akciğerler üzerine yapılan basınç arttığı için hacimce azalıyor akciğerler ve içindeki havayı dışarıya doğru atıyoruz. Şimdi de oksijen ve karbondioksitin nasıl taşındığını görelim. Akciğerlerimizden doku hücrelerimize, doku hücrelerimizden akciğerlere nasıl aktarılıyor bunu görmeye çalışalım. Akciğerlerde arkadaşlar nefes alma yoluyla alveollerin içine dolan oksijen alveol kılcalları ya da akciğer kılcalları dediğimiz kılcal damara geçiyor. Oradan da akciğer toplar damarına aktarılıyor. Akciğer toplar damarı temiz, akciğer atar damarı kirli kan taşır. Vücudumuzdaki diğer atar ve toplar damarların tersine. Akciğer toplar damarıyla kalbin sol kulakçığına gelen temiz kan sol kulakçıktan nereye aktarıldı? Sol karıncığa. Sol karıncığın kasılmasıyla aort ve atar damarlar yoluyla tüm doku hücrelerimize kadar oksijen ulaştı. Böylece arkadaşlar oksihemoglobin şeklinde gelen oksijen hemoglobininden ayrıldı ve doku hücrelerine geçti. Karbondioksitin çok olduğu, pH'ın düşük olduğu, oksijenin de az olduğu ortamda hemoglobin oksijeni bırakma eğilimine giriyor ve böylece oksijen doku hücrelerimize aktarılmış oluyor. Doku hücrelerimizdeki karbondioksit ise önce doku sıvısına, şu aradaki boşluk doku sıvısı, sonra da doku kılcallarına geçiyor. Doku kılcallarından sonra toplar damarlar yoluyla kalbin sağ kulakçığına geliyor. Sağ kulakçık kasılmasıyla sağ karıncığa aktarılıp sağ karıncığın kasılmasıyla nereye gönderiliyor? Akciğer atar damarıyla akciğerlere gönderiliyor.
Akciğerlere geldik. Alveol dediğimiz yapıların etrafında alveol kılcalları ya da akciğer kılcalları dediğimiz kılcallar var. Bu kılcalların e, kirli olarak gördüğümüz bu ucu hangi damara ait? Akciğer atar damarına. Temiz olarak gördüğümüz bunun ucu da akciğer toplar damarına ait. Şimdi ne olacak? E, soluk alma ile alveoller içine dolan oksijen kılcala geçecek. Kılcala geçtikten sonra hemoglobin ile birleşip oksihemoglobin şeklinde dokulara kadar taşınacak. Buraya kadar gelen karbondioksit ise karbondioksitin üç e, taşınma şekli var. O üç taşınma şekliyle buraya kadar geldikten sonra nereye aktarılacak? Alveollerin içine aktarılacak. Daha sonra bronşçuk, bronş, e, soluk borusu, ağız ve burun boşluğu yoluyla dışarıya aktarılacak. Şimdi görelim taşınmasını. Oksijen kılcala geçiyor bakın. Karbondioksit de alveolün içine. Şu anda akciğerdeyiz. Bu kılcalımız alveol kılcalı. Şimdi oksijenin taşınmasını biraz daha yakından görelim. Alveolden bakın kanın damarın içine girdi. Şu pembeyle gördüğünüz kısım plazma kısmı. Bu da alyuvar hücrelerimiz arkadaşlar. Alyuvarların içinde hemoglobin dediğimiz bir pigment var. Protein ve demir mineralinden oluşuyor ve dört tane oksijen bağlayabiliyor. Hemoglobin ile oksijen birleştiğinde oksihemoglobin dediğimiz bir yapı oluşuyor arkadaşlar. Ve e, oksijenin büyük bir kısmı oksihemoglobin şeklinde al yuvarların içinde taşınıyor. Çok az bir kısmı ise plazmada e, çözülmüş halde taşınıyor. Oksijen plazmada çok çözünebilen bir gaz değil çünkü. Çoğunluğu ne oldu? Oksihemoglobin şeklinde taşındı. Şimdi oksihemoglobin halinde bakın akciğer toplar damarıyla önce kalbe uğrayacak. Kalbin pompalamasıyla dokulara kadar ulaşacak. Dokularda ne oldu bakın? Dokularda oksijen hemoglobinden ayrıldı ve hücrelere geçti. Hücre oksijenli solunum sonucunda karbondioksit dediğimiz bir atık madde oluşturuyor. Bu karbondioksitin üç farklı taşıma şekli var. Az bir kısmı yüzde yedilik gibi bir kısmı şu pembeyle gördüğünüz plazma kısmında taşınıyor. Geriye kalan kısmı arkadaşlar yüzde doksan üçlük gibi büyük bir kısmı al yuvarların içinde taşınıyor. Bir kısmı hemoglobine bağlanıp e, karbomino hemoglobin şeklinde dönüşüyor. Büyük bir kısmı ise suyla birleşip, hemen görelim, suyla birleşip karbonik asit dediğimiz yapıya dönüşüyor. Bakın bu plazmada taşınan kısmı.
Al yuvarların içinde bakın çoğunluğu taşınıyor. Çünkü eğer plazmada çoğunluğu taşınsaydı kanın pH'ını oldukça düşürürdü karbondioksit. Bu da e, oldukça fazla hemostaziyi bozduğu için ölümlere bile sebep olabilirdi. Şimdi al yuvarların içine giren karbondioksit bakın suyla birleşiyor. Karbonik asit dediğimiz bir e, moleküle dönüşüyor. Bu olay için kullanılan enzimin adı karbonik anhidraz arkadaşlar. Sonra ne oluyor? Karbonik asit de sonuçta asit bir yapı. Dolayısıyla iyonlarına ayrışıyor ki yine pH çok düşmesin diye. Karbonik asit iyonlaştığında hidrojen ve hidrojen bir de bikarbonat iyonlarına dönüşüyor. Hidrojen al yuvarların içinde kalıp hemoglobine bağlanacak. Bikarbonat ise plazmaya çıkacak ve bu şekilde akciğerlere kadar taşınacak. Karbondioksitin bir kısmı da yine al yuvarların içinde hemoglobine bağlanıp karbaminohemoglobin şeklinde yine akciğerlere kadar taşınacak. Şimdi üç şekli var dedik. yüzde yedilik kısmı plazmada, yüzde yirmi üçlük gibi bir kısmı e, karbaminohemoglobin şeklinde, yüzde yetmişlik büyük bir kısmı da bu şekilde bikarbonat şeklinde plazmada e, hidrojenin hemoglobine bağlanması şeklinde taşınacak. Şimdi görelim yine. Bu ortamda arkadaşlar hemoglobin pH'ın düşük olması sebebiyle oksijeni bırakacak. Onun yerine kimi bağlayacak? Karbondioksiti bağlayacak. Bakın bikarbonat plazmaya çıktı. Burada bir asitlik dengelenmesi söz konusu. İyon dengesi. Bu ortamda pH düşük olduğu için hemoglobin oksijenini bırakacak. Ve onun yerine ne ile bağlanacak? Karbondioksitle ve hidrojenle bağlanacak. Şimdi bakın oksihemoglobin kısmını göreceğiz. Çok büyük bir kısmı bu şekilde taşınıyor. Bikarbonat iyonları plazmada bakın. Hidrojen al yuvarların içinde, al yuvarların içinde hemoglobine bağlanacak hidrojen. pH düşük olduğu için burada bakın hemoglobin oksijenini bırakıp hidrojenle ve karbondioksitle bağlanabilecek bu ortamda. pH normale döndü böylece.
Bir kısmı da yine karbondioksit burada çok olduğu için hemoglobin oksijeni bıraktı. Ne ile bağlandı? Hemoglobinle bağlandı. Karbamino hemoglobin şeklinde, plazmada bikarbonat şeklinde, bir de alyuvarların içinde yine e, hemoglobine bağlı hidrojen şeklinde, plazmada da çok az bir kısmı karbondioksit şeklinde. Nereye gidecekler arkadaşlar? Önce kalbe uğrayacaklar. Toplar damarlar yoluyla kalbe uğrayacaklar. Kalp onu akciğer atar damarıyla alveollere gönderecek. Alveollerin olduğu yerde arkadaşlar bakın e, alveollerin içindeki karbondioksit miktarı ne olacak? E, fazlaydı. Alveollerin içine doğru aktarılacak. Bütün olayların tersi gerçekleşecek burada. Yani plazmadaki bikarbonat tekrar alveollerin içine girecek. Hidrojen hemoglobinden ayrılıp bikarbonatla birleşip karbonik asite dönüşecek. Karbonik asit tekrar karbonik anhidraz enzimiyle karbondioksit ve suya dönüşüp karbondioksit önce plazmaya sonra da alveollerin içine aktarılacak. Görelim tekrar. Bakın doku kılcallarındaki olayların tam tersi gerçekleşiyor burada. İyonlar birleşip karbonik asite dönüştü. Bu arada bu ortamda yani alveol kılcallarında artık oksijen hemoglobinle birleşiyor ve kan tekrar temizlenmiş oluyor. Karbondioksiti de nereye aktaracak? Alveollerin içine aktarılacak. İşte oksijen ve karbondioksit taşınması arkadaşlar bu şekilde devam ediyor. Oksijen kılcala, karbondioksit alveole aktarıldı ve böylece oksijeni hücrelerimize kadar gönderebildik. Karbondioksiti de hızla ne yaptık? Ee, dışarıya gönderebildik. Soluk alışveriş hızımızı bazı faktörler etkiliyor arkadaşlar. Mesela e, kandaki karbondioksit yoğunluğunun artması soluk alışveriş hızını da artırır. Adrenalin, tiroksin gibi hormonların artışı, sempatik sistemin çalışması, e, hızlı egzersizler yapmamız soluk alışveriş hızını ne yapıyor? Artırıyor. Yine yükseklere çıkıldıkça yükseklerde oksijen miktarı azaldığı için önce soluk alışveriş hızımız ve kalp atışımız hızlanıyor. Yeterli gelmediği için oksijen alyuvar sayımızı da ne yapıyoruz? Artırabiliyoruz. Evet arkadaşlar, umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki derste başka bir animasyonda yine anlatmaya çalışacağım size başka konuları.